Zehra sabaha umutla uyanmadı ama artık umutsuzlukla da uyanmıyordu. Gözlerini açtığında, içinde yeni bir his vardı, adı konmamış ama derin bir kararlılık. Bu kez güne başlarken birilerinin beklentilerine değil, kendi hakikatine doğru yürümeye niyetliydi. Kalbi hala yaralıydı ama her atışında geçmişin izlerini değil, geleceğin sesini duyuyordu. Aynaya baktığında tanıdığı o eski kadın yoktu. Onun yerine, sessizce güç toplayan bir fırtına duruyordu. Her şeyin başladığı o eski odada, duvarlar hala aynıydı ama Zehra artık başka bir kadındı. O dört duvar arasında ağladığı geceler, şimdi ona nasıl hayatta kaldığını hatırlatıyordu. Susturulmuş bir kadınken, şimdi içinden taşan bir hikayeydi. Kendisine bile anlatamadığı acıları, artık kelimelere ihtiyaç duymadan taşıyordu. Sessizliğiyle, gözlerinin içindeki isyanla anlatıyordu her şeyi. Acısı, onu ezmek yerine, yeniden inşa ediyordu. İnsan en çok kendiyle yüzleşirken büyürmüş. Zehra da her sabah, geçmişte verdiği her yanlış kararla yüzleşiyordu. Ama artık kendini suçlamıyor, kendine şefkatle yaklaşıyordu. Çünkü biliyordu ki, o kararlar bir hayatta kalma savaşının parçasıydı. Şimdi o savaşın sonunda ayakta duruyorsa, sebebi hiçbir zaman kendini tamamen kaybetmemiş olmasıydı. İçinde taşıdığı o küçük umut kıvılcımı, onu ayakta tutmuştu. Zehra yürüdüğü her adımda, başına gelenleri değil, onlara verdiği tepkileri düşünüyordu. Kimse ona yol göstermediğinde, karanlıkta kendi ışığını yakmıştı. En derin çukura düştüğünde bile, yukarıya bakmayı bırakmamıştı. Artık sadece nefes almıyor, yaşıyordu. Bir başkasının gölgesinde değil, kendi güneşinde ısınıyordu. Ve bu onun için bir mucizeydi, sessizce gerçekleşmiş bir devrim. Kadın olmak hep zor olmuştu ama Zehra'nın hikayesinde bu zorluk, bir zincir değil, bir silaha dönüşmüştü. Kimsenin ona vermediği değeri, kendisi bulmuştu. Kendi yaralarını sararken, başkalarının da yaralarını anlayan biri olmuştu. Herkesin sırt çevirdiği anda bile, kendine yüzünü dönmüştü. Ve işte bu yüzden, artık kimseye ihtiyaç duymadan yürüyebiliyordu. Çünkü kendiyle barıştığında, dünya suskunluğunu yitirmişti. Ona edilen laflar, onu küçültmedi, aksine büyüttü. Çünkü Zehra, söylenenlere değil, hissettiklerine inandı. Yüreğiyle yürüdü, ruhuyla konuştu. Ne kalabalıklara ihtiyacı vardı ne de alkışa. Tek istediği, huzurla nefes alabileceği bir hayat ve yüreğini yaralayan sessizlikten uzaklaşmaktı. Şimdi içindeki huzuru bulduğu her an, geçmişin yüklerinden biraz daha kurtuluyordu.
Artık kimse onu zayıf olarak göremiyordu. Çünkü Zehra zayıflığın ne demek olduğunu en iyi bilenlerden biriydi. Ama o zayıflıktan nasıl güç doğacağını da öğrenmişti. Hayatında ilk kez, korkmadan, hayır, diyebiliyordu. En yakınından bile gelse, haksızlığa baş eğmiyordu. Çünkü hak etmediği acılara daha fazla alan bırakmak istemiyordu. Yüreğini, korkudan değil, adaletten yana çalıştırıyordu. İnsan en çok kendine sırt döndüğünde kaybolurmuş. Zehra da yıllarca kendini aramış, başkalarının gözlerinde bulmaya çalışmıştı. Ama gerçek benliğini, o kırılma anlarında, en yalnız hissettiği zamanlarda bulmuştu. Kendine döndüğünde, içinde kayıp değil, saklı bir hazine olduğunu fark etmişti. Artık o hazineyi parlatıyor, geçmişin tozunu silip gerçeğini ortaya çıkarıyordu. Karanlıkla savaşmayı öğrenmişti ama en çok kendine sarılmayı öğrenmişti Zehra. Korkularıyla yüzleşmiş, gözyaşlarını kendine yastık etmişti. Artık ağlamaktan korkmuyordu, çünkü her gözyaşı onu biraz daha arındırıyordu. İçini temizliyordu. Yalnızlık onu ürkütmüyor, hatta bazen huzur veriyordu. Sessizliğin ortasında en net sesi, kendi iç sesiydi. Ona bakan herkes sadece yüzünü görüyordu ama kimse onun taşıdığı ağırlığı bilmiyordu. Gülümsemesinin ardındaki hikayeleri, bakışlarındaki hüznü anlayamıyorlardı. Çünkü Zehra her şeyi içine işlemişti. Sözlerle değil, varlığıyla anlatıyordu yaşadıklarını. Yorgundu ama yıkılmamıştı. Yorulmuştu ama pes etmemişti. Bu bile başlı başına bir zaferdi. Şimdi, her sabah kendine verdiği sözü tutuyordu. Bugün de kendim için yaşayacağım. Ve bu söz, hayatını yeniden şekillendiriyordu. Her sabah bir yenilenme, her gece bir vedaydı. Hayatında ilk kez, geçmişe değil, ileriye bakıyordu. Kendine koyduğu sınırları bir bir kaldırıyor, özgürlüğü yeniden tanımlıyordu. Onun için özgürlük, kimsenin onayına ihtiyaç duymadan yürüyebilmekti. Kimse onun hikayesini yazmadı. Zehra kalemi eline aldı ve kendi kaderini şekillendirmeye başladı. Sayfalar bazen gözyaşıyla ıslandı, bazen umutla doldu. Ama her satırda onun sesi vardı. Bastırılmamış, susturulmamış, özgür bir ses. Bu, sadece bir hayatta kalma hikayesi değildi. Bu, küllerinden yeniden doğan bir kadının sessiz ama çok güçlü çığlığıydı. Artık başını dik tutuyordu. Ne yaşadıysa yaşasın, onu eğmedi. Hayat, ona ne verirse versin, o artık kendi iç gücüne inanıyordu. Onu kimse kurtarmadı, o kendini kurtardı. Ve bu yüzden, geçmişe dönüp baktığında pişmanlık değil, gurur hissediyordu.
Çünkü Zehra artık bir kadın değil, kendi hayatının mimarıydı.